Merhaba arkadaşlar, sizler için bugün tarifim mandalina suyuyla hazırlayacağınız zeytinyağlı pırasa tarifi. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. 200 milim mandalina suyu yeterli, 1 su bardağı kadar. Tencerem içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ aldım ve fırça yardımıyla yaydım. Tabanına pırasa diziyoruz ve havuç. Pırasanın kök kısımlarını, kalın kısımlarını tabanına diziyorum ben. İsterseniz daha küçük parçalar da hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir parmak boyutunda hazırladım. Ve göz kararı kestim ben. Siz daha orantılı kesebilirsiniz pırasalarınızı. Bu tarifte 500 gram pırasa ve 3 adet de orta boy havuç kullanıyoruz. Tam yetiyor bu tarife. Tam ortasına da bir parmak genişliğinde mandalina kabuğuyla beraber yerleştirin. Ama mutlaka iyi bir şekilde bütün sebzelerinizi yıkayın. Ben etrafına çember olacak şekilde pırasa ve havuç dilimleri yerleştiriyorum. Çoğunlukla pırasa olacak, havuç aralarda olacak. Bu tarif çok lezzetli ve hafif. Mutlaka sizler de pırasanızı mandalina suyu ile deneyebilirsiniz. İsterseniz mandalina yerine de portakal da kullanabilirsiniz, portakal suyu. O da çok yakışıyor. Hafif bir ekşilik veriyor ve harika bir lezzet oluyor. Bütün sebzelerimi aynı şekilde dizdim. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, isterseniz 2 adet kesme şeker de kullanabilirsiniz. Birkaç damla limon suyu, çok az karabiber serpiştiriyorum ve 1 su bardağı mandalina suyu, 200 milimlik su bardağı kadar yeterli olacaktır mandalina suyu. Mandalinam çok ekşi değildi benim, tatlıydı. Tamamını dökelim ve 1 çay bardağı kadar da su. Her tarafına gezdirelim onu da. Kapağını kapatarak kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte sebzeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Pişti pırasam. Üzerine tekrar zeytinyağı gezdirdim ben ve servis tabağına bu şekilde aldım. Harika bir tarif oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. İsterseniz ana yemek veya yemekleriniz yanında ara sıcak olarak da bu lezzetli tarifi tüketebilirsiniz. Havuçlar da pırasalar da çok iyi bir şekilde pişti. Mutlaka kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirin bu yemeği. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanalıma abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.